Tematik kelimeler.
Thematische woorden.
Aile,
Gezin, familie.
günler,
Dagen,
aylar,
maanden,
mevsimler.
Vierjarige tijden.
Aile,
Familie.
Çekirdek aile,
Gezin,
geniş aile, sülale.
Familie.
Anne baba, ebeveyn.
Ouders.
Anne,
Moeder, mama.
Baba,
Vader, papa.
Anneanne,
Oma, grootmoeder.
Babaanne, oma, grootmoeder. Dede, büyük baba.
Opa, grootvader.
Bebek,
Baby.
Çocuk.
Kind.
Abla,
Oudere zus.
Kız kardeş.
Zusje.
Abi, ağabey.
Oudere broer.
Erkek kardeş.
Broertje.
Oğul, erkek evlat.
Zoon.
Kız evlat.
Dochter.
Kız.
Meisje.
Erkek çocuk.
Jongen.
Amca,
Oom.
Dayı,
Oom.
Hala,
Tante.
Teyze,
Tante.
Çocukluk,
Kindertijd.
Gençlik,
Jeugd.
Evli,
Getrouwd, gehuwd.
Bekar,
Vrijgezel.
Sevgili,
Geliefde.
Nişanlı,
Verloofd.
Düğün,
Bruiloft.
Eş, hanım, karı.
Echtgenote.
Koca, eş.
Echtgenoot.
Gelin,
Schoondochter.
Damat,
Schoonzoon.
Dünür,
Schoonfamilie.
Kayınpeder, kaynata, kayınbaba.
Schoonvader.
Kayınvalide, kaynana.
Schoonmoeder.
Kayın, kayınbirader.
Schoonbroer.
Boşanmak.
Scheiden.
Dul erkek,
Weduwnaar.
Dul kadın.
Weduwe.
Torun, kız, erkek.
Kleinkind.
Günler.
Dagen.
Pazartesi,
Maandag,
Salı,
dinsdag,
Çarşamba,
woensdag,
Perşembe,
donderdag,
Cuma,
vrijdag,
Cumartesi,
zaterdag,
Pazar.
zondag.
Aylar.
Maanden.
Ocak,
Januari,
Şubat,
februari,
Mart,
maart,
Nisan,
april,
Mayıs,
mei,
Haziran,
juni,
Temmuz,
juli,
Ağustos,
augustus,
Eylül,
september,
Ekim,
oktober,
Kasım,
november, december.
Aralık. Mevsimler.
Vierjarige tijden.
İlkbahar,
De lente, de zomer,
yaz, sonbahar,
de herfst, de winter.
kış. Teşekkürler.
Bedankt!